Merhaba. Bugünkü aracımız Megane 2 2004 Dinamik benzinli 1.6 aracımızın hız sabitleyici montajı yaptık. Şu an size gösteriyorum montajımızı. Teste çıkacağız. Her şeyimiz hazır. Evet. Şöyle. Kolumuz burada. Evet. Gördüğünüz gibi. Kruzumuz. Limitleyicimiz. Şimdi bir test sürüşüne çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şu an arkadaşlar test sürüşündeyiz. Aracımız 42'nin gidiyoruz şu an.
Artıya basayım biraz daha.
Evet, bas bas hocam.
Tamam, bastım.
Evet.
Basıyorum şu anda.
Evet, 44.
44.
Yavaşlayın hocam bize. Eksiye basın. Evet. Şu an mesela frene basın hocam.
Yavaşladım.
Araç var, dikkat edelim.
Tamam.
Şu an arkadaşlar hafızayı aldı. Kaç hafızayı aldı? Çok düşük kilometre gidiyoruz ama 30'u geçmemiz lazım.
Şimdi bellek 32 diyor.
Evet, belli 32.
Biraz artırayım o zaman. Bir daha freni basayım.
Artın hocam, devam ediyor. Sisteme girmezse 30 düştünüz ya.
Aha.
30 düştüğünüz için sistem devreye girmez. 32 girmeniz lazım. Geçin hocam 32.
Şimdi bunu ben iptal etmem lazım. Bellek.
Yok, gerek yok. Artıya basın hocam, devam edersiniz.
Devam eder. Anladım.
Evet, şu an 34 hocam. Basın artı hocam.
Artıyor şu an. Tamam.
Evet, şu an kendi kendine artırır.
Çok güzel.
Yani frene debriyaja bastığınız zaman bir kere hafiften frene basın hocam. Bellekte de şimdi tepesine basın hocam.
İptal etti. Ha, gel gel.
30'u düşmezseniz 30 evet, düştüğünüzde evet sistem geri kapanır.
Ha, 30'un altına düşmedik. Biraz daha hızlı deneyelim abi.
Aynen.
Kaydedecek misin abi?
Kaydediyorum şu an. Kayıttayız.
Tamam. Işık var orada da. Şu an biraz yukarıda yapalım.
Evet, şu an evet. Basın hocam artıya.
Bastım artıya.
Tamam.
44'te.
Bir kere debriyaja basın, bırakın hocam. Debriyaja basın. Vitesi boşaltma. Vitesi atın, devam edin.
Hı hı.
Tamam. Şimdi tekrardan hocam şu tepesindeki tuşa basın hocam.
Hı. Ortalama belleğe bastım.
Evet. Bu hafızayı almadı. Bir daha basacağım.
Bir daha bastım.
Tamam. Şu an kaçta kalırsanız ona gelir hocam.
Ha. Tamam. Ona geliyor bak şu anda.
Evet, sıkıntı yok hocam.
Aa, gaza basmadım.
Aynen. Evet hocam, duygu ve düşüncelerinizi şöyle bir alalım. Müşterilerimiz, bizi izleyenler sizin yorumlarınızı merak ediyor şu an için.
Vallahi. Teşekkür ederim öncelikle Mehmet abi. Sistem gayet güzel çalışıyor.
Evet, sistem çalışıyor.
Gayet başarılı.
Aracımız hat yoktu, enjeksiyon hattımız. Enjeksiyon hattı çektik.
Aynen, ilk önce hat çektik. Yani gerekli altyapıyı sağladık.
Evet. Aynen.
Gerekli altyapıyı sağladıktan sonra artık programı taktık.
Aynen. Aynen hocam.
Gayet memnunum. Hani ilk defa <laughs> hız sabitleyici bir aracım olacak, öyle söyleyeyim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun hocam.
İnşallah bundan sonra sağlıklı, mutlu, rahat rahat, uzun uzun süre <laughs> satıncaya kadar kullanırım inşallah.
Rahat rahat. İnşallah. Kazası belası, meylası belası. Amin hocam. Hayırlı uğurlu olsun hocam.
<laughs> Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Arkadaşlar videomuzu beğenirseniz beğenmeyi, bizi takip etmeyi, likelamayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Yaptırmak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilir.